Arkadaşlar hepinize selamlar, sevgiler. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Hyundai Kaynak Plaza'dayız. Neden buraya geldik? Büyük SUV sevenler için arkadaşlar Hyundai gerçekten çok büyük elektrikli bir SUV getirdi. Ioniq 9 incelemesi yapacağız. Yalnız bu bir Ioniq 9 test videosu ya da detaylı inceleme videosu değil de ilk tanışma videosu gibi düşünmenizi istiyorum. Çünkü bugün ben de arabayı sizlerle beraber inceleyeceğim. Beraber inceleyelim arkadaşlar. İçeriye geçelim. Bakalım Ioniq 9 nasıl bir arabaymış. İçeride görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bayiye giriş yaptık. Elimde gördüğünüz gibi bir Hyundai anahtarı var. Çok uzun zamandır bayi çekimleri yapmıyorum. Yani bayilere gelip böyle sıfır otomobil incelemeleri yapmıyorum. Açıkçası birazcık özlemişim. Şansımıza da bugün Kaynak Plaza çok sakin. Pazar günündeyiz. Siz şu anda Range Rover videosunu izliyorsunuz arkadaşlar. Ben de Ioniq 9 nasıl bir otomobilmiş. Sizler adına pazar günü biliyorum insanlar genelde oturmayı, dinlenmeyi seviyorlar. Ben sizler için arkadaşlar sanki siz bayiye gelmişsiniz gibi bugün Ioniq 9'u inceleyeceğim. Şimdi bu araba arkadaşlar intiba olarak dışarıdan ilk gördüğünüzde kesinlikle devasa bir SUV. Zaten 5 metrenin üstünde bir uzunluğu var. Bayiden içeriye girdiğinizde nasıl bir arabayla karşılaşıyorsunuz? Gerçekten kocaman bir arabayla karşılaşıyorsunuz. Yani bu arabanın 6 koltuklu ve 7 koltuklu versiyonları var. Donanım olarak da progresif ve kaligrafi olarak iki farklı donanımla beraber geliyor. Ama araba böyle yürü yürü bitmiyor arkadaşlar. Bakın, anahtarsız giriş çalıştırmamız tabii ki de var. Anahtarla yanından geçerken böyle kapı kolları ve aynaları açıldı. Kapı kolları gizli bir şekilde duruyor normalde. İçlerinde böyle Ioniq 9 yazıları var. Yürü yürü bitmiyor arkadaşlar araba arkaya doğru. 5 metrenin biraz üstünde 5060 mm uzunluğu var arabanın. Ben formunu çok sevdim arabanın. Uzun, büyük, yüksek, yani çok kalıplı, çok heybetli gözüküyor. Ben biliyorsunuz biraz böyle büyük arabaları seviyorum. O yüzden Ioniq 9 çok heybetli, çok güzel gözüküyor. Eğer böyle büyük araba sevenleriniz varsa bu arabanın heybeti, görüntüsü, ağırlığı gerçekten güzel gözüküyor. İlk etapta boyutlarıyla sizi etkiliyor. Öyle söyleyeyim. Bir de bakın şu yan taraftan baktığınızda araba aslında uzunluğuyla beraber arkaya doğru böyle alçalarak devam ediyor. O da aslında yandan baktığınızda biraz sportif bir çizgi oluşturmuş oluyor. Arabamız tabii ki de elektrikli. Ben size birazdan bütün teknik verilerinden zaten bahsedeceğim. Piksel LED aydınlatmalarımız var. Bu şekilde yanıyor. Frene bastığınızda da aslında buradan böyle yukarıya doğru aynı şekilde devam ediyor. Anahtardan arabayı ileri geri hareket ettirebiliyorsunuz. Yani park yerinden park yerine girip çıkmakta eğer zorlanırsanız arabayı anahtardan da aynı şekilde ileri geri hareket ettirebiliyorsunuz. Şöyle bir bagajını açalım. Elektrikli bagajımız tabii ki de var. Şimdi dediğim gibi bu arabada 6 ve 7 koltuklu olarak iki farklı seçenek var. Biz şu anda 7 koltuklu olan versiyonundayız. Bagaj hacmi koltukların konumuna göre, durumuna göre değişiyor arkadaşlar. Bütün koltuklar dik konumdayken 338 litre, daha sonrasında 900 litre ve 2400 litrelere kadar arkadaki bagaj hacmini arttırabiliyorsunuz. Ben size şimdi hacim detaylarını göstermeden isterseniz bir teknik detaylarını vereyim arkadaşlar. Elektrikli bir araba söz konusu olduğu zaman önemli olan nokta arabanın menzili, batarya kapasitesi, şarj süreleri gibi konular oluyor. O yüzden hızlı bir şekilde isterseniz önce bunlardan bahsedelim. İki paket seçeneği var. Progresif ve kaligrafi olarak. Şimdi progresif dediğinizde aslında iki çeker olarak geliyor. Arkadan çeker RVD olarak geliyor ama kaligrafiyi tercih ettiğinizde 4 çeker sistemiyle beraber geliyor. Tabi burada güçte ve menzilde bazı değişiklikler oluyor. Progresifle devam ederseniz 218 PS, 350 Nm tork. Kaligrafide ise 308 PS, 605 Nm tork gibi değerleri var. Menzil ve şarj konusu da önemli. Şarj süreleri de çok önemli. AC ve DC olarak zaten şarj edebiliyorsunuz. 110 kW'lık bir batarya kapasitemiz var. AC ve DC olarak dediğim gibi şarj edilebiliyor. AC olarak 11 kW, %10'dan %100 seviyeye 10 saatte tamamen şarj edilebildiği söyleniyor. DC olarak 50 kW, %10'dan yine %80'e, hızlı şarjla 109 dakika. DC 350 kW hızlı şarjda da %10'dan %80'e 24 dakikada tamamen arabayı doldurabiliyorsunuz aslında. İsterseniz şöyle bir arka tarafına doğru geçelim. Şöyle bir binelim. Kapıları falan oldukça ağır. Bayağı ağır kapıları var. Hatta yani sanki böyle bir vakumlu kapı yakışırmış gibi geldi bana. İçerisi beyaz gri. Burada böyle güneşliklerimiz var. Kapı içlerinde burada aydınlatmalarımız var. İçerisi çok geniş arkadaşlar. Samimi söylüyorum, çok geniş. Yani şurada karşılıklı iki çocuk oyun oynayabilir. O kadar geniş bir alan olarak gözüküyor. Arkada koltuk ısıtmalarımız var, koltuk soğutmalarımız var. Yine aynı zamanda klimanın derecesini buradan görebiliyorsunuz. Ioniq 9 gerçekten hem çok büyük hem de ilk intiba olarak böyle kaliteli bir araba olduğunu hissettiriyor. Yukarıda bir cam tavan perdesi var. Bakın mesela böyle yukarıda tavan kısmında havalandırma pek görmemiştim. Hatta neredeyse hiç görmedim. Genelde şu tarafta olur. Burada böyle yukarıya koymuşlar. Şu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Burada aydınlatmalarımız var. LED bir şekilde yanıyor. Şu kol dayamayı bir indirelim. Çift taraflı böyle iki tane bardaklığımız var. Koltukların deri kalitesi güzel. Ben arabanın daha çok kalitesine bakmaya çalışıyorum. Buralar kaplı ama şuranın kabını sökmüşler. Bose ses sistemimiz var arkadaşlar. Arka kapıların da içlerinde bu arada. Yani sadece kol dayamada değil. Bakın bu arada arka aydınlatma bu şekilde gözüküyor. Ambiyans aydınlatması.
Arka kapıların içlerinde de bardaklık olması güzel. Yani bu arabanın aslında tam bir yolculuk üzerine tasarlanmış bir araba olduğunu hem boyutlarından hem de arka koltuğuna oturduğunuzda rahatlıkla hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle arkadan ön tarafa doğru baktığımda direksiyonun tasarımı biraz enteresan. Biraz daha böyle retro gözüküyor aslına bakarsanız. Üstünde herhangi bir işte Hyundai'yi anımsatacak amblem de yok. Araba zaten kendisi biraz... Aa, Halil Bey teşekkür ederim. Şöyle bu da yanımızda bulunsun. Dediğim gibi arkadaşlar arabayı şu anda sizinle beraber inceliyorum. Biraz böyle kanalın ilk kurulduğu zamanki videolara benziyor ama showroom'a gelemeyenler için hazır böyle fırsat varken kendi gözümden sizlere de göstermek istedim. Bu arada çekme kapasitesi olarak kendi rakipleri arasındaki en yüksek çekme kapasitesine sahip araç olduğu yazıyor. 2500 kilo yani 2,5 tona kadar çekme kapasitesi var. Arabanın kendi ağırlığından bahsedeyim. Araba arkadaşlar yaklaşık 2,7 ton. Yani 3 tona yakın bir ağırlığı var. Gerçekten çok iri, çok heybetli, ağırbaşlı bir SUV arkadaşlar. Hani böyle büyük SUV sevenler bu arabayı seveceklerdir diye düşünüyorum. Şöyle ön tarafa doğru bir geçelim. Anahtarımız zaten yanımızda. Kapımızı kapatalım. Evet, içerisi de enteresan. Vites kolu şurada, arka tarafta. Üstünde start stop'un tuşu var. Start stop tuşu biraz enteresan yani. Şöyle basmak gerekiyor. Bir basalım. Ekranlarımız geldi. Vitesimiz burada P'de. Koltuk masajı. Şurada tek tuşla koltuğa masaj yaptırabiliyorsunuz. Aynı zamanda 1 ve 2 olarak da oturma pozisyonlarını ayarlayabiliyorsunuz. Şu alt tarafta bakın koltuklarımız elektrikli. Yalnız koltuk çok fonksiyonlu gerçekten arkadaşlar. Mesela alt taraftan bakın gördüğünüz gibi bir baldır desteği çıktı şu anda. Benim koltuk şu anda bir nevi yatağa dönüşmeye başladı. Koltukları çok güzel arabanın arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum çok güzel. Ya bu koltuklar emin olun sadece böyle bir 15-20 dakika belki koltuklardan bahsedilebilir. Yani şu anda benim pozisyonum bayağı bildiğiniz yatak gibi oldu ama tabii ki de bu haliyle arabayı kullanmak biraz tehlikeli olur. Bu sadece dinlenme pozisyonu olmalı. Çünkü bakın alt tarafta bacaklarımı hareket ettiremiyorum. Yani şöyle pedaldan hızlı bir şekilde ayağımı çekemiyorum. Şöyle geri yerine almak istiyorum ama çok beğendim. Arabanın koltuklarına hayran oldum arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Şurada bir dikiz aynamız var. Tabii bu dikiz aynası mesela şu anda geri vitese aldım arabayı ama evet. Bakın arkadaşlar, bu dikiz aynası aynı zamanda elektronik. Şöyle kaldırdığınızda dijital görüntüye geçiyor. Böyle bir dikiz aynası kullanılması açıkçası benim çok hoşuma gitti. Buradan parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Bakın kısabiliyorsunuz, arttırabiliyorsunuz. Buradan ne yapıyormuşuz? Buradan da kameranın açısını ayarlayabiliyoruz. Şimdi bu tarzda, bu yükseklikte, bu büyüklükte arabalarda, daha doğrusu bu uzunlukta olan arabalarda buradaki dikiz aynasından arkayı kontrol etmek biraz zor olabiliyor. O yüzden bu tarzda bir dijital ayna kullanmaları çok güzel olmuş ve çok da güzel çalışıyor. Gayet güzel, net bir şekilde gösteriyor.
Açıkçası hoşuma gitti ya. Bu araba sizi genel olarak etkileyeceği iki temel nokta var arkadaşlar. Birincisi arabanın heybeti, büyüklüğü, kullanışlılığı, 7 koltuklu olması. 7 koltukta aktif olmasına rağmen içeride, samimi söylüyorum, bakın şöyle kamerayla göstermek istiyorum. Arkadaşlar içerisi çok kullanışlı bir alana sahip. Bakın bu koltuk komple yatar pozisyonda olmasına rağmen şu anda burada rahatlıkla oturabilirsiniz. Umarım kamerada anlatabiliyorumdur. O yüzden birincisi bu arabanın kullanışlılığı, kesinlikle iç hacmi. İkincisi de teknolojisi. Araba çok teknolojik arkadaşlar. Yani her noktasında ben günümüz teknolojisini sonuna kadar kullanıyorum diyor bu araba. Aynı zamanda bir de hani burada böyle tuşların da kullanılmış olması hoşuma gitti. Direksiyon ısıtması, koltuk ısıtması, soğutması hepsi mevcut. Kablosuz şarjımız zaten var. Burada drive modlarımız var. Drive modlarımızda Eco, Normal, Spor, My Drive'den kendiniz ayarlıyorsunuz. Individual gibi düşünebilirsiniz. Ve car modlarımız var. Aynı zamanda burada bir eğim iniş modumuz var. Yokuş iniş destek. Bir de yine böyle kameraları açabildiğimiz, kapat diyelim, bir modumuz var. Bu şekilde bir çevresel görüşümüz de yine mevcut. Bunlar tabii bildiğimiz şeyler, artık çoğu arabada bunları görüyoruz ama önemli olan aslında ne kadar efektif kullanılabildiği. Bakın ekranda hiçbir donma, takılma yok. Gayet hızlı çalışıyor. Beğendim. Hoşuma gitti. Burada bir yorgunluk algılayıcı sensörümüz var. Buradan bagajı ve aynı zamanda kaputu açabiliyorsunuz. ESP off tuşumuz var. Şarj portunu yine buradan açıyorsunuz. Aynalarımız tabii ki de elektrikli. Kapı açma kollarını böyle farklı yapmışlar. Hoşuma gitti. Şerit takip asistanımız var. Çarpışma önleyicimiz var. Aslında günümüz güvenlik donanımlarıyla alakalı her şey bu arabada mevcut arkadaşlar. Kör nokta uyarı sistemimiz var. Yanal çarpışma, kapı açma uyarımız, adaptif cruise kontrol, şerit takip sistemi, aklınıza gelebilecek güncel donanımların hepsi ioniq 9'da mevcut. Bu arabanın olayı kesinlikle teknoloji ve teknolojinin yanında getirmiş olduğu iç hacim kullanışlılık detayları. Bakın şu anda burada otururken şu ön taraf var ya arkadaşlar. Şu konsol. Ya burası aynı sanki şu anda bir otobüs kullanacakmışım gibi hissediyorum kendimi. Şu ön taraf mesela boş. Burada arası birleşik değil. Bakın burada da bir göz var. İçerisi gayet derin. Her yerinde arabanın göz var. Burada kablosuz şarj alanımız var. Mesela şuraya basalım. Bir çakmaklığımız çıktı burada. 12 volt giriş yerimiz var. Yine burada Type-C çıkışlarımız var. 100 voltu destekliyor. Şurada şöyle bir torpidomuz var. Torpidosu yükseklik olarak dar ama derinlemesine giden bir torpido. Yani içeriye doğru bayağı derinlemesine gidiyor. Soğutması da vardır diye tahmin ediyorum. Onun haricinde buralarda ahşap kullanmışlar ve hani gerçek ahşap, dokunduğunuzda anlaşılıyor. Gerçek ahşap. Buralar yumuşak. Şurayı bir açmak istiyorum. Şöyle bir açalım. Şu da buradan çıkarılabiliyor. Burayı çıkardığınızda arkadaşlar devasa bir alana dönüşüyor. Yani gösterebilmek için elimi sokuyorum. Kolum neredeyse içeriye girmiyor. Devasa bir alan oluşuyor içeride.
Kesinlikle çok beğendim. Yani özellikle kullanışlılık detaylarını çok beğendim. Bu arabayla kampa falan gidersin. Yani kampa git. Elektrik ihtiyacını da zaten elektrik paylaşım özelliğinden kullanırsın. Araba yıkama modu varmış. Bu otomatik cam silecekleri kapalı, dış aynalar katlı. Tamam, buradan araba yıkanırken neler yapılsın onları da ayarlayıp başlat dediğinizde de arabayı o pozisyona getiriyor. Progresif 160 kW 4x2 yani 5 milyon 199, kaligrafi 4x4 ve 226 kW daha güçlü ve 4x4 6 milyon 240 olarak geçiyor. Belki böyle bayilerde kampanyalar olabilir bilmiyorum ama hani fiyatı bir kenara bırakırsak ben kesinlikle bu arabayı kaligrafi 4x4 ve daha güçlü versiyonuyla tercih ederdim. Bu arabanın hakkı bence o. Birisi 218 PS, diğeri 308 PS. Tork olarak da 350 ve 605 Nm tork farkı var. 218 PS'likte 0 hızlanması 9.4 ama 308 PS'lik olan da yani kaligrafi 4x4'te 6.7 0 hızlanması var. Birleşik menzil ise 600 kilometrelerde ama şehir içi menzili yine paketler arasında farklılık olabiliyor. Güçsüz versiyonda 846, daha güçlü olan versiyonunda yani kaligrafide 787 kilometre olarak gözüküyor menzil şehir içi. Güzel menzil değerleri bence. %66 olarak gözüküyor şarjımız ve 350 kilometre menzil var. Kapıyı açtığımda koltukları kendisi geri aldı. Aşağıya inelim. Şöyle bir dışarıdan bakalım. Bir arkasına eğilip bakalım. Tabii ki de zaten bunda kesinlikle bağımsız süspansiyonumuz vardır. Şöyle eğilip bakalım. Altını zaten pek göremiyorsunuz arkadaşlar. Ama ben bu arabanın aslında süspansiyonlarını çok merak ediyorum. Çünkü ağır bir araba. 2.7 ton ağırlığında olan bir araba. O yüzden süspansiyonlar bu ağırlıkla nasıl baş ediyor bir görmeyi isterdim açıkçası. Arkadaşlar Ioniq 9'la ilk tanışmamız bu şekildeydi. Dediğim gibi bu bir ilk tanışma. Sizlerle beraber ben de inceliyorum. Araba hoşuma gitti. İlerleyen günlerde eğer böyle teste gelirse detaylı bir şekilde de gösteririz. Evet, şarj portumuz da böyle. Şuna bastığımızda kapatıyor mu? Evet. Kendisi açıp kendisi kapatıyor. Her şey çok elektronik. Ama asıl olayı kesinlikle bu. Arka koltuklar da gördüğünüz gibi bayağı ileri geri hareket ediyor arkadaşlar. Yani çok ileri geri hareket ediyor. <laughs> Bayağı bir arkaya hareket ettirebiliyorsunuz. Şu tuşa basarak direkt olarak arkaya geçişi sağlayabiliyorsunuz. Bastığınız anda arkayı yatırıyor, koltuk en öne geliyor. Tamam. Daha sonrasında eski pozisyonuna rahatlıkla getirebiliyorsunuz. Benim elimde kamera var. Ona rağmen tek elle halledebildim. Diyorum ya, kesinlikle kullanışlılık.
Lastiklerimiz neymiş? 275 50 20 ebadında jant lastik kombinasyonu var. Yani buna 21 taksanız da bu arabanın kasası rahatlıkla kaldırır, onu söyleyeyim.
Arkadaşlar Ioniq 9'dan böyleydi. Sizlere ilk etapta kendi gördüğüm şeyleri kendi gözümden inceleme tadında değil de showroom'a gelmişsiniz de beraber arabaya bakıyormuşuz gibi bir video hazırlamak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi eğer ilerleyen günlerde fırsat olursa bu arabanın detaylı bir şekilde test videosunu da sizler için çekerim. Bu bir ilk tanışma videosu olsun. Ioniq 9 hakkındaki düşüncelerinizi de aşağıya yazabilirsiniz. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.